Bir elimi tutarsın, bir şeyler olur. Ya da işte böyle yapacaksan çık git hayatımdan. Çocuk da hemen U dönüşü yapıyor. Çünkü belli karakteri. Başında da söyledi çocuk sana yani. Çocuk da hemen diyor ki kusura bakmayın iyi geceler. <laughs> Kaçıyor yani. Neyse sonra bayramdan sonra bu ortak arkadaşlar var ya Ayşe. Ayşe'nin düğünü oluyor. Bir de bir yakın arkadaşı. O yüzden düğün için geri dönüyor bizim kız oraya. Neyse bizim kız hazırlanıyor. Mutlu mutlu gidiyor düğüne. Ee, gelin bizim kızın arkadaşı Ayşe. Bir de bunun bir kız kardeşi var. Bunlar halay çekerken bu kız kardeşi diyor ki çocuğa Ali diyelim. Hani o çocuğa. Ee, işte diyor ki Ali diyor nişanlanıyormuş diyor. Bunu söyleyen kızın abisinin adı da Ali. Bizim kız da o Ali zannedip diyor ki aa diyor ne zaman diyor nişanlanıyor, kankam da nişanlanıyor falan diyor. Kız da diyor ki benim abim olan Ali değil senin olan Ali diyor. Bizim kız başından aşağı kaynar sular dökülüyor. Diyor ki telefonu elime aldığım gibi buna diyor ki saydırdım sövdüm ama diyor hala sevdiğim için de engelleyemedim diyor. Bizim kız için depresyon süreci başlıyor. Bugün düğünü olan ortak arkadaşı Ayşe var ya diyor ki vallahi diyor ben sana söyleyecektim diyor ama kardeşim ağzını tutamamış. Hani ben düğün olup bittikten sonra sana düzgün bir zamanda söyleyecektim. Ben de yeni öğrenmiştim diyor. Annesi aslında sormuş hani demiş ki senin sevdiğin, görüştüğün, konuştuğun bir kız var mı? Ali de demiş ki hayır. Kız diyor ki bak senden bile bahsetmemiş vazgeç diyor unut boş ver şerefsizin teki o diyor. Hatta kendi kuzeniyle görüşmüyor kız bizim kız için. Çocuğun nişanlanacağı günü bizim kıza söylüyorlar. Bizim kız ama hüngür şakır ağlıyor. O kadar kötü bir durumda ki. Sonra bir tane daha haber geliyor. Diyor ki nişanı atmışlar. Şey olmuş nişanlanacakları gün kız istememiş kaçmış. İşte nişanı ertelemişler yapmamışlar. Neyse Ali geri dönüyor İstanbul'a diyor ki bak diyor ben nişanlanmadım diyor tekrar konuşalım falan filan. Bizim kız da sazan gibi atlıyor ve tekrar konuşmaya başlıyorlar. Herkes diyor ki yapmayın etmeyin bak siz yapamıyorsunuz. Bir ay diyor ilk defa bir ay kavga etmeden beraber ilişkimizi sürdürdük. Ama diyor çok mutluyum yani her şey düzgün gidiyor. Bu sefer birbirimizi seviyoruz her şey okey. O zamanlar korona zamanı diyor ki hani kardeşim de bana tatlılar meyveler işte cama çık seni göreyim zaten işte yanında olamıyorum falanlar. Diyor ki sevmese bunları yapmazdı. İnanılmaz güzel gidiyor ilişkimiz. Neyse bunları tanıştıran ortak arkadaşı Ayşe demiştim ya bizim çocuğun akrabası olan. Diyor ki e, bizim kız diyor bize kadar gelir misin diyor seninle önemli bir şey konuşacağım. Kız diyor ki sakin ol bak söyleyeceğim şey karşısında hazırlıklı ol. Bizim kız diyor ki Ali ile zaten aram çok iyi ne olmuş olabilir falan filan diyor umursamıyor. Diyor ki elini tutuyor bizim kızın diyor ki Ali diyor nişanlanmış bize bile akrabalarına bile söylememiş diyor. Bizim kız bunu duyduğu an diyor ki hani benim için her şey bütün sesler gitti. Hani o kadar hazırlıksızım ki diyor böyle bir habere. Tak bayılıyor bizim kız. Diyor ki gözümü açtığımda kız başımda yalvarıyor işte biz ayarladık biz ettik özür dileriz bilmiyorduk böyle olacak. Meğerse kız kaçınca laf söz olmasın diye bunlar bunları tekrar nişanlıyorlar ve diyorlar ki hani bir iki sene nişanlı kalsınlar sonra evlenirler. Süz gibi çocuk hala yazıyor. Aradan biraz zaman geçiyor. Bizim kızın babasının uzak bir akrabasının cenazesi oluyor. Bu yüzden memlekete gidiyor. Annesi de diyor ki hadi diyor kızım diyor ayıp olur biz de gidelim başsağlığına. Bizim kızın şu anki eşinin eniştesi yani ablasının kocasının babası ölüyor. Eniştesinin babası ölüyor yani. Bizim kızın babasıyla da akraba. Öf. Büyükler başsağlığından dönerken bizim kızın annesi çocuğa diyor ki siz de diyor artık evlenin diyor. Annenize